Herkese merhaba arkadaşlar. Doğru bilginin adresi Murat Dağarslanı Akademi'ye hoş geldiniz. Bu videonun konusu e, haftalık analiz ve e, incelemeler olacak arkadaşlar. Bugün günlerden pazartesi bir Ağustos iki bin yirmi iki. Evet, yeni aya başlıyoruz bugün itibariyle. Bakalım bizi nasıl bir ay bekliyor, hep birlikte göreceğiz. Hemen başlayalım arkadaşlar. Tekrar merhaba. Evet, başlamadan önce biliyorsunuz Patreon ayın birlerinde sıfırlanıyor. Ee, geçen ayın özetini geçecek olursak biz de çok güzel kazanç elde ettik. Amerika'da bu dalgalı e, durumdan bile e, gene güzel kazançlar aldık. E, kriptoda zaten standart e, yayınlarda e, ufak kazançları kovalayıp e, grafik paylaşımlarıyla da e, kazanç kovalıyoruz. Oradaki kazançlarımız da devam etti. Güzel bir ay geçirdik. Yeni ayda e, hepinizi bekliyorum. En kötü e, deneme e, süresini değerlendirebilirsiniz. Herkesin bir haftalık deneme süresi var. E, gelin bakın, e, içinize sinerse kalırsınız, sinmezse çıkarsınız. Evet, şimdi ilk grafiğimizden başlayacak olursak arkadaşlar neydi? Geçen haftanın özetinde bir tane en önemli haberlerden biri neydi? G D P açıklanacaktı. Ee, bakalım ikinci kez üst üste eksi gelecek mi? Gelirse işte iki kere üst üste çeyrek enf-, e, resesyon demek. Ee, bakalım e, bunu resesyon olarak <laughs> kabul edecekler mi diyorduk. İşte çünkü bir önceki hafta sonunda resesyon kelimesi tanımıyla oynamışlardı. İşte iki üst üste çeyrek olursa resesyon e, demek olmaz e, falan filan bilmem ne kıvırmaya çalışmışlardı. Evet, beklenen oldu ve ikinci kez de eksi sıfır nokta dokuz ile e, ikinci çeyrekte de e, eksi G D P geldi ve görüyorsunuz burada da küçülme devam ediyor. on dokuz nokta altmış sekiz trilyona düştü ve eksi bir nokta altıdan sonra bu sefer de eksi sıfır nokta dokuz geldi. Artı sıfır nokta dört beklenirken. Başka ne oldu? Ee, şimdi şöyle, e, hep bin dokuz yüz kırk yediden ile iki bin yirmi iki arası baktığımızda iki çeyrek üst üste eksi yazdığı zaman resesyona girmiş miyiz? <laughs> Evet, girmişiz. bin dokuz yüz kırk yedi hariç hepsinde ne yazık ki iki üst üste eksi de resesyona girmişiz arkadaşlar. Yani, e, hükümet resesyon kelimesiyle oynasa da işte, e, girmemiş olabiliriz, labor market çok güçlü, işçi marketi çok güçlü diyerek kıvırmaya çalışsa da tarih ne yazık ki öyle söylemiyor. E, iki üst üste, e, eksi G D P'de, e, bir sadece bin dokuz yüz kırk yedi hariç, e, bu kadar senenin içinde, yani işte elli sene şurada varsa yirmi de orada, yetmiş küsür sene içerisinde, e, sadece bir kere olmamış. Gerisinin hepsi ne yazık ki resesyon olmuş arkadaşlar.
Burada ne görüyoruz? İşte onların tek savunduğu şey neydi? E, işçi marketi çok güçlü, çok güçlü. Tamam, okey. E, bu artmaya devam ediyor. Okey. Şimdi bakmaya devam edelim bunlara. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. E, işçi marketi verileri lagging yapar. Yani geriden gelir. Şimdi orası e, belli bir süre tırmanmaya devam eder. Resesyona girseniz bile. Aynen burada da gördüğünüz gibi bin dokuz yüz yetmiş üç yetmiş beş arasındaki resesyondaki gibi yaşayabiliriz. Yani burada ne olmuş? Resesyona iki çeyrek üst üste eksi yazdıktan sonra, girildikten sonra e, ne olmuş? İşçi marketi güçlü hareketine devam etmiş ama ondan sonra e, reject yemiş ve aşağıya doğru şelale olmuş. Yani gördüğünüz gibi işçi marketi geriden geliyor. Biz de bunu zaten bir senedir videolarımın hepsinde söylüyorum. Diyorum ki Powell geçen yaz başlamalıydı, geçen yaz başlamalıydı. İşçi marketi bu kadar güçlüyken başlamalıydı. Şimdi dediğim gibi hala çıkıyor veya işte güçlü gibi durabilir. Ama bu geriden takip eder. Geriden takip eden lagging yapan bir indikatördür. O yüzden işçi marketi düşmeye zaten başladı. Bunun sinyallerini verdi bize birçok firmadaki layoff'larla birlikte. O yüzden hani buna çok da güvenmemek lazım. Çünkü geriden takip eden bir indikatördür. Burada da aynısını görüyoruz. İşte burada gördüğünüz gibi yüzde kırk altı oranında jobless claims ne demek? Yani işsizlik başvuruları artmaya devam etmiş. E, işsizlik başvuruları bir anda artıyor. E, iş açıklıkları hadi tamam e, biraz yavaş yavaş e, azalacak. E, çünkü layoff'lar ve hiring'leri, yani iş e, alımlarını firmalar durduruyor. E, ondan sonra e, bu e, veri ne olacak? Artmaya devam edecek. Bu veri artınca o e, aradaki güzel boşluk kapanmaya başlayacak. Deminki grafikte gösterdiğim gibi geriden takip eden bir şey olduğu için eninde sonunda e, <laughs> onu yakalayacaktır. E, yani istedikleri kadar dediğim gibi oynasınlar. Ama şöyle bir şey var, işte bu avantajı kullanabilir e, Fed arkadaşlar. Şimdi onun haricinde ne oldu? Geçen hafta G D P'den sonra e, bir daha beklediğimiz başka büyük veri neydi? E, Fed'in faiz artırım kararı. Acaba işte elli mi, yetmiş beş mi, yüz mü e, diyorduk. Biz zaten yetmiş beşin fiyatlandığını söylemiştik. yetmiş beşin geleceği garantiydi. E, sonrası konuşmalar önemli demiştik. Sonrası için ne söyleyeceği çok önemli demiştik. İşte Ağustos'ta yok, e, Eylül-Ekim aylarında Oralarda ne gelecek onlar önemli demiştik. Oraları da e, nasıl pas geçti Powell? Dedi ki e, aydan aya karar vereceğiz. E, enflasyon verileri geldikçe biz de e, kaç oranda arttıracağımıza o zaman karar vereceğiz. O zamanki koşullara göre karar vereceğiz. Şimdiden bir şey söylemeyeceğim dedi geçti. Böylelikle ne oldu? İşte yirmi beş ile başlayan maceramız bir yirmi beş, bir elli, iki tane de yetmiş beş ile iki yirmi beş seviyesine gelmiş olduk arkadaşlar. Peki şimdiye kadar e, girilen resesyonlarda e, işte Paul Volcker'ın zamanı haricinde e, hep e, quantitative easing ile e, çözülmüş bu senaryolar. Yani kemer sıkmak yerine dovish bir e, Fed e, hareketiyle işte mesela ne olmuş? Rate'ler yedi üçmüş, altı buçuğa düşürülmüş. Burada işte sekizmiş, üçe düşmüş, beş yirmi beşmiş, dört yirmi beşe, yetmiş beşe düşmüş. Yani e, Greenspan zamanında hep e, şeyleri e, indirerek, e, politika faizini indirerek çözmüşler. Bernanke ne yapmış? E, şeyi e, sabit tutmuş. E, işte ondan sonra Powell ne yaptı? İlk başta o da böyle düşürdü düşürdü. Ama şimdi e, artık e, enflasyonun da etkisiyle birlikte bu seferki resesyonun sebebi zaten enflasyon olduğu için, e, çok fazla para basıldığı için enflasyona sebep oldu. Enflasyonu da çözebilmek için yapılan bir hareket olduğu için bu, bu sefer quantitative easing değil, quantitative tightening yani Q T yapıyorlar. E, anca öyle çözebilirsiniz bunu. O yüzden diğer e, önceki e, şeylere göre, ayı piyasalarına göre, pardon resesyon dedim, ayı piyasasından şimdiye kadar hep çözümü ayı piyasasından kurtulmanın yolunu bunları yaparak bulmuşlardı. Şimdi ayı piyasasında e, tam tersi yapılıyor. Ama dediğim gibi bu seferki durum e, enflasyon kaynaklı olduğu için bunu yapmak zorunda arkadaşlar. Burada ne diyor görüyoruz? E, marketin bir sonraki dönemlerde e, Fed faizlerindeki beklentiyi görüyoruz. Burada e, beklentiler şöyle doğrultuda üç otuz dokuzda pik yapacağı düşünülüyor. İşte bunu da şuraya nişanlarsak işte e, Ocak iki bin yirmi üç gibi artık pik yapıp ondan sonra Fed'in yavaş yavaş faizleri enflasyonun da sakinlemesiyle düşürüleceği öngörülüyor ve iki bin yirmi beş civarına iki kırk altıda girilmeyi e, fiyatlıyor şu anki e, market arkadaşlar. Bir sonraki grafiğimizde de Şimdi şöyle bir durum var. Ya hocam bu kadar e, tehlikeli bir dönemde, resesyon döneminde, resesyon dönemi çalışanlar için çok tehlikeli dönemler. Niye? E, işten çıkarılmaların arttığı, e, firmaların e, birçok işten çıkarılan, e, oradan kurtulmaya çalıştığı dönemlerdi değil mi? Ama gel gör ki e, iş değiştiren e, sayısı roket olmuş. Yani insanlar böyle riskli bir yerde neden iş değiştirir? Çünkü böyle durumlarda e, işe en son giren ilk çıkarılan olur. E, o yüzden firma hani bir işçi çıkaracaksa en son aldığı personelden e, başlar çıkartmaya. E peki insanlar bu riske niye giriyor? Neden işini bırakıp başka işe e, girme riskine giriyor? Onun sebebi de e, şurada arkadaşlar. İşte burada görüyorsunuz işinde kalanlar, job stayer şu. E, o arkadaşlar yüzde dört küsür bir e, maaş artışı e, sağlamışlar. Ama işini değiştirenler yüzde altı küsür maaş artışı sağlamış. İşte bu yüzden insanlar daha yüksek e, maaş alabilmek için işlerini değiştiriyor. Tabii bir risk bu. Risk alıyorlar iş değiştirerek e, ama e, risk ödül e, <laughs> oranına baktığınız zaman da tabii arada yüzde ikilik bir fark olduğu için bu riske giriyorlar ne yazık ki. Ama tabii dediğim gibi büyük bir risk böyle bir anda iş değiştirmek. Burada ne görüyoruz? Ee, şimdi geldik şeye, ev e, piyasasına, yani emlak piyasasına. Emlak piyasasını ben de artık bekliyorum, bir yerlerde tepe yaptı gibi duruyor. Oradan bir artık çakılma bekliyoruz. E, iki bin sekiz balonu gibi acaba bu sefer de patlayacak mı? Yani o kadar büyük patlamasa bile birazcık patlayacağını düşünüyorum. Ben de dört gözle e, bekliyorum. Oradan e, girmeyi planladığım e, emlak hisseleri var. E, işte orada short kovalayacağız tabii emlak balonunun inmesi için, ya da D R V E T F ile, o bir short E T F olduğu için e, longlayıp e, işte buradaki çöküşü kovalayacağız arkadaşlar. Burada da ne diyor? E, Housing Market Index, yani emlak endeksi e, son iki yılın en düşük seviyesine düşmüş diyor. Burada ne diyor arkadaşlar? E, yeni e, inşaat başlangıçları da e, yüzde görüyorsunuz e, altı oranında yıllıkta aşağı düşmüş durumda. Yani yeni inşaatların başlaması da azalmaya başladı. Dikkat ediyorsanız hep e, geri doğru gidiyoruz. Artık işte tepe yaptığımızı hafif hafif gösteriyor gibi duruyor. Burada ne? Yeni ev satışları da düşmeye başladı. O da e, Nisan iki bin yirmide beriki en düşük seviyelerde gözüküyor. Burada ne diyor arkadaşlar? E, mevcut ev satışları Bunlar da gördüğünüz gibi e, Haziran iki bin yirmiden itibaren ki en düşük seviyeye gelmiş durumda. Yani bütün ev satışları hafif hafif geri geliyor. Peki bunun ana sebebi ne? Tabii ki de anlayacağınız gibi enflasyon arkadaşlar. İnsanların alım gücü e, zorlanmaya başladı. E, Fed de faiz artırınca, mortgage'lar da roketleyince, insanların alım gücü azalınca, ev fiyatları e, müthiş roket olunca e, o zaman ne oluyor? Alımlar tabii ki insanın alacak gücü kalmıyor. Gücü kalmayınca ister istemez market aşağı geliyor. Bu da e, National Home Price Index arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi iki bin on ikiden beri yüzde yüz yirmi sekiz artmış. Yani e, bu <laughs> acayip bir artış. E, artık balonun tepesine yaklaştığımızı mı e, sinyal veriyor bu artış? Artık ona göre yorumlayın. Çünkü bu illa bir yerden bir böyle şuradaki gibi bir swing yapacaktır yani. Burada da ne görüyoruz arkadaşlar? En çok fiyat artışı olan e, yerleri görüyoruz. Tampa, e, yani bu e, Tampa yüzde otuz altı nokta bir artmış. E, tabii insanlar işte e, en e, rağbet gören, işte metronun en işlek olduğu, e, metroya en yakın olan, ne bileyim işte e, şehir merkezine en yakın olan e, o tarz yerlerdeki fiyatlar e, roketliyor. İşte Tampa başı çekiyor. Miami yüzde otuz dört. Yani e, şöyle sadece bu bir yıllıktaki liderler, <laughs> yirmi yıllıkta baktığınız zaman müthiş rakamlar görüyorsunuz. E, hepsi e, roketlemiş gidiyor e, fiyatların arkadaşlar. Burada ne görüyoruz? E, şimdi fiyatlar tabii ki ne dedik? Bu bir arz talep dengesi. E, şurada artık rekor seviye dört yüz elli bin doların üstüne çıkmıştı bir ev fiyatı arkadaşlar. Yani e, dört yüz elli bin dolar e, Amerikalılar için e, bile çok büyük bir rakam. E, o yüzden bu rakamı verememeye başlamışlardı. Ne oldu? Tak geri geldi. yüzde kırk sekiz artmış bakın iki bin on dokuzdan iki bin yirmi ikiye üç senede yüzde kırk sekiz artmış ev fiyatları. Şimdi artık acaba biraz tepe yaptı, e, iniyor mu? Eninde sonunda ne olacak? E, evler yapıldı, yapıldı, yapıldı. Roket, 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 roket. Fiyatlar roket, roket, roket. E, sonra aynı şeyde yaşadığımız gibi e, Target, Walmart ne olmuştu? Envanterler ellerinde patlamıştı değil mi? Ondan sonra ne yapmak zorunda kalmışlardı? Şimdi fiyatları düşürmek zorunda kalacaklar. Şimdi burada da aynı şey oluyor. Fiyatları geri çekmek zorunda kalacak emlakçılar. Çünkü o fiyatları artık satamamaya başlayacaklar. Burada ne görüyoruz işte? Burada da satamamaya başladıklarını zaten görüyoruz. Bu ee, yani şey e, endeksi nasıl söyleyelim? E, Bid endeksi, yani bir eve en azından iki tane bid e, geliyor mu? Yani iki kişi teklif veriyor mu? Birbirleriyle savaşıp e, işte evin fiyatını yükseltiyorlar mı? E, gibi bir e, anlam çıkartabilirsiniz buradan. E, bu competition işte dediğimiz gibi rekabet endeksi gibi bir şey de düşünebiliriz. E, o gördüğünüz gibi iki aydır e, aşağı doğru e, geliyor. Bayağı e, geldi aşağıya. yüzde kırk dokuz nokta dokuza düşmüş. E neden? Deminden beri anlattığımız şey insanların e, alım gücü azaldığı için rekabete giren insanların sayısı da azalıyor arkadaşlar. Bu neymiş arkadaşlar? Bu da işte supply, e, supply arz talep dengesi demiştik ya. Bu da işte e, belli bir şey. Buradaki aynı iki bin sekiz on e, arasındaki işte emlak krizi, sekiz dokuzdaki emlak krizi gibi aynı şey yaşanır mı? Aynı senaryo mu oluşuyor gibi gözüküyor. İşte belli bir şey e, ne oluyordu? E, şeyler arz patlama yapıyor. İşte e, evler yapılıyor yapılıyor demin anlattığım gibi en sonunda e, bir pik yapıp oradan aşağıya geliyor. Ev piyasasını da geçtikten sonra bankalara gelelim. Bankalar neler açıkladılar? Hep hep e, şeylerde geri e, geldiler. Year over year'da gelirlerde e, geri geri gitmeye başladılar. Citigroup yüzde yirmi yedi, Wells Fargo yüzde kırk sekiz, year over year'da yüzde değişimleri arkadaşlar bütün bankaların e, karlılığı ve öngörülerinde de geri çekilme yaptılar bankalar. Burada da e, son iki haftalık e, getirilerini görüyoruz. E, işte iki haftalık getiride şampiyon Goldman Sachs galiba bu. Evet. En kötü durumda olan da J P Morgan. O zaten negatif earnings açıklayınca son iki haftada en az o kazandırmış arkadaşlar. Burada ne görmüşüz? Burada da arkadaşlar birçok büyük firma biliyorsunuz earnings açıkladı ama e, aynı bankalardaki gibi onlarda da gerileme var. Yani büyüme hızlarında gerileme var. Yani bankalarda da aynı şey, büyüme hızlarındaki gerilemeyi konuştuk demin. Burada da firmalar büyümeye devam ediyor ama e, mesela işte Tesla, Google, Microsoft, Apple neymiş? E, iki bin yirmiden beriki en e, yavaş büyüdüğü çeyreği yaşamışlar. Ondan sonra Netflix neymiş? Bakalım, Netflix iki bin on ikiden beriki en düşük e, büyümeyi yaşadığı e, bilanço olmuş. Facebook ve Amazon ise e, firma tarihindeki en düşük büyümeyi yaşamışlar ve Facebook, bunu söylemiştik, İlk defa tarihinde bir eksi yazdı demiştik. Eksi bir ile tarihinin ilk eksisini yazdı. Amazon da tarihinin en düşük büyümesini açıkladı arkadaşlar. Yani her şeyi görüyorsunuz, geriye doğru gidiyor. Money supply üç aylık değişimini de bakarsanız son yirmi yılın en düşük değerlerine doğru gitmiş. Yani işte hadi şu sıfır ikiden daha büyük olduğunu, aşağıda olduğunu düşünürsek şuralardan neredeyse on sekiz yılın e, en e, dibindeyiz ve e, decline seviyesine, yani e, red yiyip aşağıya döndüğü seviyeye bakarsanız, gap olarak düşünürseniz en büyük gap'i yaşamışız money supply'da arkadaşlar. Şimdi arabalar konusunda hep diyoruz ki Tesla işte e, lider bilmem ne zart zurt, e, büyümede evet. Büyüme oranında Tesla lider arkadaşlar ama başka hiçbir şeyde Tesla lider değil. Yani büyüme oranında görüyorsunuz yüzde kırk bire düştü, büyümeye devam etti. Ama demin de deminki tabloda gösterdim. O da e, son iki bin yirmiden beri ki şurayı nişanlarsak işte e, oradan beri ki en düşük büyümeyi gerçekleştirdi. Dediğim gibi büyümeye devam etti ama e, eskisi gibi büyüyemiyor şu an. E, ve dediğim gibi en çok satış yapan veya en iyi firma araba firması değil Tesla. Tesla sadece en iyi büyüyen firma. Bunu unutmayın. Şimdi şuradan zaten bakarsak en iyi satış yapan firmanın Amerika'da hiçbir zaman değişmediğini, Ford olduğunu görüyoruz ve bunun da kamyonet serisinin, yani F yüz elli serisinin olduğunu görüyoruz. Yani Amerikalıların kamyonet sevdasının ne yazık ki hiçbir zaman bitmediğini, büyük araba sevdalarının bitmediğini görüyoruz. Şurada bakarsak zaten bunların büyük çoğunluğu hep S U V ve kamyonet arkadaşlar. İlk onun neredeyse sekiz tanesi falan herhalde. İşte Civic'i, Corolla'yı çıkartırsak sanırım hep S U V ve kamyonet bunların gerisi. Yani en büyük satışların yapıldığı, en çok satışa rağbet gösterilen araba cinsi kamyonet Amerika'da, Tesla falan değil. E V sektöründen hiçbir tane bile yok görüyorsunuz. E, hepsi tamamen E V sektörü harici. Tesla'da Model Y sanırsam en çok satış yapılan model ama e, listeye Tesla ne yazık ki satış rakamları bazında zaten girmiyor, giremiyor. E, öyle bir özelliği yok ama Tesla'nın büyüme gücü e, anlamında en güçlü o. Ama satış anlamında listede yok bile. Dediğim gibi Amerikalılar kamyonet seviyor, büyük araç seviyor arkadaşlar. Burada ne görüyoruz arkadaşlar? Ee, insanlar e, borç almaya devam ediyor. Burada da e, alınan borçları görüyoruz. Morgan Stanley'e göre işte e, doksan üç nokta üç milyar dolara ulaşmış. E, sürekli borç al, borç al, kredi al, kredi al, e, devam ediyor. Bakalım bu seviye nerelere kadar gidecek? Eninde sonunda e, hani zenginler de kredi almaya devam ediyor. E, para ucuzdu.
Yani hani sıfırken e, faiz, para ucuzdu. Şimdi para pahalanmaya başladı. Bundan sonra alınacak krediler daha zorlu olacak zaten. E, göreceğiz. Onun haricinde ne oldu? E, işte şu beş küsür beş nokta bire mi beş nokta sıfır bire mi ne işte çıkan e, benzin fiyatları Amerika'da dört nokta iki yüz elli beşe geriledi. Bu birazcık e, ortamı da sakinletti. İşte bunu yapabilmek için Biden e, birçok şey yaptı. Ne yaptı? İşte rezervleri piyasaya sürmeye devam etti. E, yirmi milyon varil daha ekledi yüz seksenin üstüne. Ondan sonra e, Orta Doğu'yu gezdi. Ondan sonra OPEC'e baskı yapmaya uğraştı. Ondan sonra kendi ülkesindeki büyük üreticilere, Exxon, işte Chevron gibi üreticilere üretimi arttırın arttırın diye baskı yaptı. E, sonunda da birazcık da vergi indirimiyle e, bir neticeye varıldı. Bakalım bu burada sakinleyecek mi yoksa e, tekrar yukarı roketleyecek mi göreceğiz arkadaşlar. E, şeyden e, o, petrol fiyatlarının haricinde takip ettiğimiz bir de mısır ve e, buğday var. Onlar da e, gerilemeye devam ediyor ve e, Rusya-Ukrayna işgalinin seviyesinin de altına düştüler artık o büyük ralliden sonra. E, artık e, işte Rusya-Ukrayna işgali başladığındaki rakamın da altına geldi e, mısır ve buğday fiyatları. Şimdi son yapılan anlaşmada işte e, bakalım e, gerçekleşecek mi? İlk gemi güya bekliyor e, çıkmaya e, limandan. E, işte Ukrayna-Rusya arasındaki o e, agriculture e, anlaşmasından sonra bakalım e, çıkacak mı gemiler oradan <laughs> yavaş yavaş, yoksa e, tam anlaşma yapıldığında bombalandığı gibi sorunlar yaşanmaya devam edecek mi? Evet, bu e, tablo bazında inceleyeceklerimiz bunlar. Peki bu hafta bizi ne bekliyor? Bu hafta geçen haftaya göre çok fazla e, güçlü e, bir şey yok ama bir tane var. Yani yok derken var ama bir tane. Geçen hafta çok kritikti biliyorsunuz. En büyük firmaların earningsleri, F E D toplantısı e, ve e, G D P açıklanacaktı. Bu haftada da e, işsizlik oranları var arkadaşlar. Tarım dışı istihdam, işsizlik oranı ve saatlik ortalama kazançlık yıllar değişimi paket şeklinde bu üçlü gelecek. E, ayın sekizinde gelecek. E, bu oranı bekleyeceğiz. Bu bizim için e, bu haftanın en kritik değeri olacak. Peki earnings bazında kimler var bu hafta? Geçen haftaki gibi güzel firmalar var mı? E, tabii ki de var. İşte e, Uber var, yarın Caterpillar var ve işte e, B P var. Ondan sonra JetBlue, Marriott, A M D, PayPal, O X S, SoFi, e, Airbnb, Starbucks, o kadar çok var ki yarın bayağı e, karışık. Tabii bunların içinden benim kafamda e, shortlayacağım veya longlayacaklarım tabii ki de var. İşte çarşamba günü gene e, karışık, e, Marathon Oil var mı? Ondan sonra e, Under Armour var, Moderna var, e, C V C var, Lucid var, Robinhood var. Ne bileyim gene var da var. Burası da bayağı, e, çarşamba da bayağı kalabalık. E, Perşembe de çok güzel. A M C'si, işte Alibaba'sı, Kellogg'su, Block'u, Crocs'u, Fubo'su, işte Datadog'u, e, ne bileyim burası da Carvana var burada, e, fena değil. Cuma günü de işte DraftKings var bizim, e, çok takip ettiğimiz, oynadığımız Goodyear var. İşte, e, bugün de, e, bizim M O S var klasik, Activision var, Devon var, Pinterest var. Bunlar kapanıştan sonrakiler. Belki kapanış öncesi şuradan da bir şeyler seçip deneyebilirim. Bakalım göreceğiz bu hafta bizi nasıl bir hafta bekleyecek. E, yaz rallisi başladı mı dedik. Bunu göreceğiz, başladı mı başlamadı mı. Pazartesileri genelde Amerika biraz satışlı olur. Cuma da çok büyük roket yaptığımız için bugün ben biraz kırmızı kapatabiliriz diye düşünüyorum. Hani o lüksümüz var, çok feci şelale kapatmadığımız sürece hafif kırmızı normaldir bugün için. Biz tabii roket dedik gidiyoruz. Ee, biz Cuma Amerika roket dediğinde kapanmıştık. Şuradaki son, e, hedefe doğru gidiyoruz. Bakalım orayı kırarsa, e, yeni bir hedef çalışacağız. E, bakalım ne olacak. Biz şu an için çok güçlü duruyor, güzel duruyor. Ama şurada gördüğünüz gibi V I X yüzde altı gitmiş durumda. Böyle bir durumda zaten market yeşile dönemez. E, işte on yıllıklar, e, onlar da biraz hafiflemişti. Şimdi gene yukarı doğru gidiyor. Yani dediğim gibi bugün birazcık, e, kırmızı gibi duruyor. Bakalım market açıldıktan sonra göreceğiz. B T C'de işte, e, o şuraları bir türlü kıramıyor demiştim. Hani şurayı kırıp böyle gidecek mi yoksa şuradakinin aynısını mı yapacak? Ya şaka gibi tam aynısını <laughs> yapıyor gibi duruyor şu an. Çok tehlikeli. Dikkatli olun. B T C özellikle long pozisyondaysanız falan veya long açmayı düşünüyorsanız dikkat edin. Şuradaki paternin aynısı gelebilir. Buradan patır patır şöyle bir şelale gelip sonra dönebilir veya oradan redleyip gerisin geri aşağıya da gidebilir. D X Y güzel şu an için, hani bugünlük, e, şuradaki tablo içerisinde bir BIST güzel, bir de D X Y güzel. D X Y aşağı hareketine devam ediyor ama şuradaki desteği kıramadı. Oradan geri içeri girdi. Burayı kırıp, e, şu şelalesine devam ederse biz çok rahatlayacağız. E, tabii dolara hiç artık bakmıyorum bile. Dolar, e, konuşmaya gerek bile kalmayacak yerlere geldi. E, non-stop gidiyor. İşte on sekize dayandık. Burada biraz, e, tutmaya çalışıyorlar on sekizde. Bakalım nasıl tutacaklar ya da tutabilecekler mi göreceğiz arkadaşlar. İşte, e, şeyde M T endeksi biraz pozitifte. E tabi D X Y rahatlayınca bizim, e, altın ve gümüş de biraz rahatladı. E, gram altın zaten elimizde var. Biraz da gümüş değerlendirdik. Bakalım, e, oradan da ekmek yiyebilecek miyiz? Petroldeki rahatlama devam ediyor. E, işte doğalgaz çok çılgın hareketlerine devam ediyor. Wheat'i söyledik, buğdayı. O da aşağı geri hareketine devam ediyor. E, kalkışma, işte ne diyelim, o e, savaş mı artık ne kelimesi kullanacaksanız, e, Ukrayna e, işgal mi dersiniz, işte Rusya işgalinin başladığından beri ki seviyenin altına geldi demiştik e, buğday. Evet, e, bu videoda konuşacaklarımız bu kadar. Dediğim gibi Patreon sıfırlandı. Bu fırsatları önceden e, haber almak, e, işte bunların hepsini öğrenmek, piyasa nasıl okunur, e, işte nelere bakmalıyım, e, girişlerimde e, hangi şeylere dikkat etmeliyim gibi birçok şeyi öğrenmek istiyorsanız Murat Dağarslanı Akademi yani Patreon sizin için e, biçilmiş kaftan, mutlaka katılın. Dediğim gibi deneme süresini deneyin en kötü. Beğenmezseniz katılmazsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.